Ha, ben de ilk defa oynayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu ne lan? Kozmik karınca. What the heck? Oh, bura nere? Oo. Güzel bir yerde başlattı. Ne kadar vaktim kaldığını bilmiyorum. Yavaş yavaş onlar gibi oluyorum. Bu sonsuz koridorlarda dolaşan varlıklar gibi oluyorum. Yeni gelenler, hoş geldiniz. Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk kardeşim. Bir tık korkunç gibi yani şu an. Burada dün akşam birazcık osurmuştum. Lan. Bir dakika, bir dakika. Kapıdan çıkayım ben, gideyim en iyisi. Ananı bacını Anahtar bul diyor işte bak. Bundan bahsediyorum. Anahtar bunun içinde mi? Nerede bu anahtar? Bulmacaları da hiç beceremem yani. Bence burada. Vay amık. Bence burada. Lan nerede bu anahtar? Anahtarı bulamadık arkadaşlar. Bence burada. Buna da anahtar <laughs> istiyor. Okey. Okey. Nasıl yapacağız abi? Gümüş anahtar. İlk gümüş bulacağız. Sonra kapının anahtarı. Ha, gümüş burada. Bu kadar da zor değilmiş yani. Basic. Bu çok altın anahtar diyor ama. Altın anahtar diyor. Açacak mı? Harbi açtı. Cidden açtı şu an. Şimdi şuralara bir kontrol. Gümüş anahtar var mı burada abi? Merhaba, ben geldim. Burası ne kadar büyük. Bu ne lan? Telsiz. Şimdi bir adet radyo aldık. Bir adet telsiz galiba. Görüntüler bozuluyor bu arada arası. O ne lan? Ne aldım ben? Yok yok, bunu bir...
Aman tanrım. Bir saniye aga, bir saniye. Şöyle bir gidelim. Etrafa bakalım diyecekken. Uyku tonu diye bir şey alıyorum sürekli. Kasetlere ihtiyacım var. Ha, kaset toplayacağız. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Ben yaptım yanlışlıkla. Ama güzelmiş de. Neyse dur, kapıyı kapat. Kapıyı kapattım. Oh. Rahatladım aga ya. Aa bak bir tane daha. Bunun az öncekinden buldum işte. Işıldak diye bir şey. Sağ tıklıyorsun, öyle patlama çıkartıyor. Yapayım mı? Yok ya. Şu radyoyu bir kullanacağım. Radyo. Kullanılmıyor bile. Merhaba. Merhabalar efendim. Arkadaşlar abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Çünkü bu tarz videoların devamını çekeceğim. Sessiz olmayın yani. Videoları like atın, abanın, abanın, aban, aban. Aban, aban. Selamünaleyküm. Frekanslar arada bir şey. No, no. Ne diyor? Ne diyor? Bir şey diyor ama tam anlamadım. Ha. İnsanların amına koyayım o yüzden. Bakayım burada. Ha, okey, tamam. Ha, burada bir tane daha radyo buldum diyecektim. Bu arada oynadığım oyun... Şu kapıyı bir kapatayım ya. Şu kapıyı da kapatayım. Ha. Bu arada oynadığım oyun online. Yani arkadaşlarla oynayabiliriz. Fakat bölüm geçemiyorum şu an. Ananı sikim, biri geliyor. Allah belanı versin. Ha, kapıyı kapattım. Yemin olsun biri geliyordu. Ananı bacını sikim, biri geliyor. Gelirse ışıldağa vururum valla. Geliyor mu? Valla ışıldağa vururum. Harbi diyorum. Ses duyuyor musunuz? Ses duyuyor musunuz aga? Ben şurada bir şey buldum. Bu ne?
Canın tamamen dolu. Tam boşaltalım o zaman. Nasıl eşya seçimi? Eşyayı bırak. Heh, tamam. Kaseti aldım. O şeye gideceğiz. Şu Gumball'un olduğu yere gideceğiz. Abi bu da nasıl bir kamera açısı ama. Heh. Selamünaleyküm. Yo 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 yo. İyiyim ben böyle. İyiyim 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 iyiyim. Kapat. Ananı bacını. Oğlum ben nereye geldim amına? Şunu bir içeyim bir. Oh. Aa, ananı bacını sikeyim. La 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 la. Aa geldim. Dayı kola içer misin? Dayı sana diyorum. Aa! Geliyor mu? O neydi abi böyle? Kapat lan. Sese bak sese. Aa, başladığım yere geldim. O neydi aga? Şöyle burada bekleyeyim ben en iyisi. Bu ne? Oğlum inanılmaz. Neyse açıyorum kapıyı. Aa! Ne oluyor? Yeni geçit yolu mu açıyorsunuz? Ne yapıyor? Oğlum ne oluyor? Ananı bacını. Selamünaleyküm. Merhaba efendim. Nasılsınız? Nasılsınız efendim? Bir tane daha ışılda kaldım. Hadi götün yiyorsa gel. Aa, anahtar. Anahtar, anahtar, anahtar. Heh. Şey bizim kasetleri yerleştirmemiz lazım. Ben ne yapıyorum şu an? Mal mıyım? Işıktan herhalde rahatsız oluyorlar. Yani öyle tahmin ediyorum. La la la. Allah belanı vermesin. Hocam ne yapıyorsunuz burada? Yemek mi yiyorsunuz ya? Aa, bensiz yemek mi yenir ya? Aa, ayıp ediyorsun. Bizi de hiç çağırmıyorsun ha. Bir yemek yani çok aç da değilim aslında ama bir yemek <laughs> yerdim yani. Pardon. Çok özür dilerim. Arkadaşlar Allah belanı versin. Ben ne yapıyorum oğlum böyle sağ tıklıyorum yanlış. Neyse afiyet olsun size. Biz nereye geldik böyle arkadaş? Bana gazoz ver. Ha buradan gazoz alabiliyoruz. Bu iyiymiş bak.
Canımızı dolduralım. Evet. İnanılmaz ya. Neyse görüşürüz, ben gidiyorum. Gazoz almaya gelirim sonra. Kapılar önemli. O ne lan? What the heck? <laughs> Bu kadardı. Evet, bu kadardı gerçekten. Şurada bir şey var mı? Anahtar falan bir şey. Bir çıkmıyor ama. Selamünaleyküm. Aa, ışıldak buldum. Gelin lan. Gelin lan, ışıldak buldum. Acaba buradan mı? Anahtar mı? Şu korku oyunlarında anahtar bulamam abi ben. Anahtarı sen vereceksin. Anahtarı ver. Neyse ilerliyorum. Anahtarı sen vereceksin. Benim anahtarı ver. Kapının anahtarlarını ver. Aa, oğlum yine aynı yere geldik. Burada da yemek yiyorlar. Kapıları kapatayım ben. Burada da anahtar istiyor. Oraya da anahtar istiyor. Ben ne yapayım abi? Bende anahtar falan yok reisim. Aa, bura çok karanlık ama ben <laughs> buraya girmeyeyim en iyisi ya. Buradan devam. Ne oluyor lan? Oha, bura nere? Oha, nereye geldik lan? Bir dakika, bir kahve içeceğim. Sıcacıkmış lan. Okey. Buraya da anahtar istiyor. Abi ben ne yapacağım ya? Her taraf anahtar. Aa! Aa! Gazozcu. Bak gazoz diyor. İlerliyorum. Ezan da okumaya baş. Ananı sikim geliyor. Yok, kimse yok. Ben de tribe girmişim. Bu kaset koyacağımız yer nerede? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Orospunun çocuğu. Al. Al, ışığı da koydum. Mal oldu. Bak orada mal oldu. Mal mal. Işığı koydum. <laughs> Neyse. Dalga geçmeyelim. Sonra biz de öyle oluruz. Zıplayamıyor muyum? Aa, zıpladım. Cidden zıpladım bu arada.
Şuralar... Aa, geliyor yemin ederim. Oh! O ne oluyor lan? Oha, buza dönüştüm. Oha, buza dönüştüm. Şuna bakın, hareket edemiyorum. What the fuck? Hareket edemiyorum. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay. Ne oluyor lan?